Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün açılışı annemgilin evde yapıyorum. Annene git Hakime, annene git Hakime, annene yardım et Hakime diye diye annemgile geldim arkadaşlar. Ee, sırf o yorumlardan dolayı değil de normalde de zaten gelecektim. Geldik. Ee, şimdi sarma yapacağım. Ne zamandır canım sarma istiyordu. Anneme dedim sarma yapalım mı anne dedim. Yap dedi o da. Malzemelerini hazırlayacağız şimdi. Sizlerle birlikte yapalım. Bakalım nasıl? Sarma sarabiliyor muymuşum? Hep birlikte görelim.
Herkese sevgiler, selamlar.
Evet, e, ne sesti o? Dış ses mi? Dış sesimiz de konuştu.
Dış, <laughs> dış ses oldum ben aynen.
Ejder de burada, annem burada, babam burada.
Çok sıcak canlarım.
Barış işte çalışıyor. O da geç vakitte gelir. Hep birlikte yeriz.
Acayip nem, nem sıcak var.
Kendime yaprağımı sarmaya bayılıyorum ben ya.
Çok felaket. Arkadaşlar birazcık pirinç varmış. Biz onu suyun içine koyduk ama birazcık daha ekle, ekleyeceğiz. Çünkü çok az. İlave edeceğiz şimdi. Yeter mi anne? Ha? Kadek bu kadar yeter mi pirinç? Biraz daha ilave edeyim.
Biraz daha kat kat.
Şöyle.
Evet.
Yeter mi?
Hah. Biraz daha, bir tık daha. Yeter.
Tamam. Şu kadar pirinç ısladık. Şimdi yıkayacağım bunu güzelce. Daha sonra birazcık bekleyecek. Arkadaşlar pirincimiz iptal oldu. Neden derseniz ağzı açık kaldığı için annemgilde de biliyorsunuz her yer karınca. Bir türlü kurtulamadılar karıncalardan.
Her yer karınca.
Pirincimiz de olmadığı için elimizdeki bulgurla idare etmek zorundayız.
Ne derler? <laughs> Bir söz var ya. Ee, ne diyorlar onu ya? Evdeki bulgurdan oldun derler. Pirinç varken bir söz vardı işte, siz biliyorsunuz onu, öyle oldu tam.
Vallahi bulgurlarımı döktüm. Şimdi bunları yıkayacağım. Evet, soğanımı da soydum. Şimdi bulgurum da birazcık suda bekliyor. Süzeceğim onu da birazdan. Bu soğanı da rendeleyeceğim. Yandık vallahi. Gözler yanacak herhalde ama. Hadi hızlı hızlı bunu yaparız. Soğan rendelemek de meşakkatli miydi? Meşakkatli mi? Ne? Ne diyorlardı ona?
Meşakkatli.
Meşa, meka ne?
Meşakkatli.
Meşakkatli.
Hakime tam bizim atasözüne döndü. Pirincine bulgur.
Ha. Şurasını yapmayayım ya. Şu, heh.
Evdeki pirinçten oldu.
Evet, az kaldı. Şu minikleri de yaptık mı?
Hakime sarmalı da zeytinyağsız olur mu hakime?
Heh. Yok, kattırırım.
Katam deme.
Evet.
Katam katam.
Pişmiş oldu mu sıkıntı yok.
Zeytinyağsız olmaz sarma değil mi kardeşlerim?
Evet, soğanımız yeterli. Rendeledik bir adet. Şöyle parçalar kaldı ama katil rende elimi kesmeden bence yeterli. Şöyle sıyırayım şunu da.
Bir an ne bileyim canım istedi vallahi ya. Heh. Soğanımız tamam. Bulgurumu da süzdüm arkadaşlar. Güzelce bu da kenarda dursun. Şimdi tek tek yapraklarımı e, yıkayıp ay yıkayıp tepsime açacağım güzelce. Bunları da güzelce açalım, yıkayalım. Şöyle. Hı. Şimdi soğanı kattığımız tencereye birazcık zeytinyağı ilave edeceğim. Normalde zeytinyağını hiç ama hiç sevmem ben. Yeterli şöyle. Hiç sevmem ama zeytin şeyde seviyorum, sarmada. Ocağımız yakık. Hemen koydum. Şimdi sıra geldi. Evet şimdi arkadaşlar domatesimi soydum şöyle hemen. E, direkt üstüne rendeleyivereyim dedim. Hiç ayrı ayrı uğraşmayalım.
Eline dikkat et, rendeye emanet.
Domatesimi de rendeleyeyim. Salçamız kalmamış şu an. Hem domatesle daha güzel olur diye de düşündük. Elimizdeki malzemeleri değerlendiriyoruz bu şekilde. Şöyle bayağı bir keskin ha rende de ha gerçekten.
Çok keskin, dikkat et.
Şöyle avuç içime doğru. Heh. Son birazcık kaldı. Onu da yaparsam tamamdır.
Acıktın mı öteberi ye. Sorma bile. Ne buldun ye.
Sonra içine yine alalım şöyle kalanlarımızı da temizleyelim.
Ece.
Tamamdır rendelik işimizde. Şöyle bir tür karıştıralım. Şu şekilde. Acaba anne bu sarmayı yaparken millet belki e, şey yapıyor mu acaba, çiğden koyuyor mu ki hiç küsültmeden soğanı? Direkt çiğden her şeyini. Yapan var mı ki?
Olur, öyle de olur. Niye olmaz?
Hani yapan var mı ki öyle?
Vardır.
Ha.
Olur olur, öyle de olur.
Şöyle biraz altını açalım.
He.
Heh. Tamamdır. Bu birazcık kösürsün.
Biliyorsunuz benim baharat takımı da yok. Hani kavanozlara koyuyorsun <laughs> baharatları.
Hı hı.
Onlardan koyarsın.
Tamam.
Ha, kavanozlarda.
Birazcık dursun. Evet, baharatlarımıza geçtik arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi şöyle bir hatta iki çay kaşığı e, kimyon ilave ediyorum. Şöyle bir iki tatlı şey normal çay kaşığı da nane. Şöyle iki tane. Birazcık da pul biberimizden. Bir, ondan da iki.
bunlara.
Ve sumak arkadaşlar. Sumağımızdan da aynı şekilde bir iki çay kaşığı ilave ediyorum. Şunu e, güzelce bir daha karıştıralım şöyle bir. Baharatlarımız da birbirine girsin. <laughs> Şöyle.
Daha sonra bulgurumuzu ilave ediyoruz. Şöyle. Birazcık da yalana gerek yok. Annemden yardım alıyorum. <laughs> İlk defa böyle yapıyorum. Ha, dolma yaptım evde.
Yo, biz çok yaptık.
Evde yap.
Evet.
İçini hazırlamıyorduk ki anne. Sen yapıyordun içini.
He, evet, içini ben hazırlıyordum.
Hadi hakime saralım diyordun yani.
Evet, evet.
İçini hazırlamadığım için tam hani şey yapamıyorum.
Ha, topalağı falan öyle diyorduk değil mi?
Evet.
İç malzemesini hazırlıyordum.
Şöyle birbirine geçirelim.
Öyle yapardık. Bilinmeyecek hiçbir şeysi yok ya.
Birazcık yağ ilave etsem mi ki kadek?
E, koy koy biraz daha koy, evet ya.
Evet, çünkü sanki böyle birazcık kuru oldu.
Şey, zeytinyağı böyle hakime sardıktan sonra bolca şöyle üstüne dökem. Ha.
Daha ne dökeceksin anne, her yer zeytinyağı oldu.
Tamam, bayağı çok döktün. İyi, iyi bol döktün bayağı hakime. İyi.
Yani bayağı bol oldu.
Bayılıyorum zeytinyağına.
Şöyle birazcık daha karıştıralım.
En güzel de sarmaya yakışıyor zaten.
Şöyle birazcık dursun.
He.
Evet, şimdi suyumuzu ilave etmeye geldi sıra arkadaşlar.
Kavurdum.
Ee, kavurduk güzelce ne. Biraz su ilave edeceğiz çünkü tam pişmemesi lazım. Şöyle dökeyim.
Evet, yaprağıyla pişecek ya.
Yaprağımızla pişecek çünkü. Biraz daha.
Yeter. Yeter.
Galiba yeter değil mi Kadek?
He, yeter.
Şöyle yine tuz atmadık.
Biraz da pişerken pişsin. Azıcık da tuz atalım.
Şöyle. Heh. Suyumuz yeterli. Karıştırdık. Annem de birazcık tuz ilave etti. Tamamdır.
Kapağını kapatalım. Son.
Evet arkadaşlar, biz ayarladık böyle güzelce, gördüğünüz gibi suyunu da çekti zaten, çok bir su yapmadık çünkü pişerken de olacağı için. Şimdi doldurma aşamasına geldik. Şöyle bir kaşık hemen. Birazcık daha mı koyayım?
Yeter yeter.
Yeter dedi.
Yeter.
Arka diş sesimiz yeter dedi. Şöyle şurasını katlayıp şurasını da katlıyorum ben. Daha sonra bir de burayı katlıyorum. Şu an içimiz o kadar sıcak ki. Aa, tutamıyorum. Çok sıcak. Anne iç biraz soğuk olmuyor mu? Dur şunun bir tanesini bari yapayım da. O kadar sıcak ki. Vallahi olmadı. Neyse koyayım.
Yaprağı olacak el gibi.
Evet, devam ediyoruz. Bir iki annem sarı verdi.
Canlarım, canım kardeşlerim. Şimdi bu yaprak gerçekten de biz size göstermiştik ya bunları, bunu sara, salamuru yaparken. E, küçük küçük ya, yırtık yırtık bir de. Ne de olsa zor oluyor, ondan da zor oluyor. Hani şöyle tokat yaprağı olacak el gibi gibi. Değil mi Hakime? Yırtığı çok. Zor toplanıyor.
Evet.
Yaprağından o. Ama güzel sardın. Eline sağlık anneciğim.
Kızını kurtarmaya çalışan bir anne.
Hayır hayır.
<laughs>
Çok güzel yaptı değil mi? Gerçekten güzel yaptı. Yapraklar iyi değil ya. Baksana yaprağı bir. Kopuk kopuk.
Ben anlamadım zaten neresini koyayım.
Bak bak bak. Bak heh, göster bak yaprağı. Hah, görüyor musun nasıl, hiç iyi değil. Değil değil, yaprak iyi değil. Her yeri kopuk.
Ne yapalım? Başladık bir yola işte gari.
Neyse elimizde bu var. Dediği gibi Hakime'nin bundan yapıyoruz kardeşlerim.
Yapacak bir şey yok.
He. Az koy çünkü yaprağın yırtık.
Bu en kötüsüymüş galiba.
Aynen, en kötü yaprak oydu zaten. Doğru.
Ama yine de güzel sardım. Şöyle göstereyim sizlere de. Yine de güzel oldu yani. Ve ben bu şekilde diğerlerini de yapayım arkadaşlar. En son halini artık gösteririm sizlere. Annem de zaten dışarı çıkıyor şimdi. İşleri varmış tekrardan. Ben de bunları yapa koyayım. Biraz zaman alacak çünkü hemen beş dakikada bitecek bir şey değil şu an. Bayağı yaprağım da var. Bayağı iç malzemem de var. Şöyle yapayım. Şunu da sizlerle sarayım. Ondan sonra tek başıma sarayım artık. Şöyle. Heh. Bir daha göstereyim. Valla kalem gibi kalem gibi yapmayı çok isterdim ama annemin dediği gibi olmuyor arkadaşlar. Şu kaşık çok ses çıkartıyor. Yani yaprağımızdan kaynaklanan bir şey. Şöyle. Şuradan da yine de güzel oluyor. O zaman birazdan görüşürüz. Ya bir anda sarma sararken nerede bulduk kendimizi, Allah için bakar mısınız arkadaşlar ya? Normalde içeride mutfakta sarıyordum ben ama nasıl terledik. O kadar basık bir hava oldu ki çok sıcaktı. Annem tuttu beni çıkardı, hadi dedi çamlığın o tarafa doğru gidiyoruz dedi. Anne dedim ne işimiz var orada, gel gidiyoruz dedi. Serinleyelim falan dedi. Şimdi böyle çamlıkların oraya geldik. Tepsimizi de getirdik, bulgurumuzu falan. Burada saracağız böyle rahat rahat. Burada efil efil serin serin sarma saracağız. Ee, daha güzel olacak diye düşünüyorum bence, rahat rahat. Evet arkadaşlar biraz yarıya bile getiremedik. Daha muhabbet sohbet derken yapması da zor oluyor bir yandan. Ejder de şimdi meyve suyuyla gazoz getirdi. Bir yandan da onları içiyoruz. Şöyle bir yandan da esiyor. Benim boynum tutulmuş. Annem de at kestanesi şeyini sürdü. Şu an alev alev yanıyorum. Şu kremden sürdü. Boynum yanıyor şu an. Allah'tan esiyor. Yoksa duramayacağım. Şöyle anneme vereyim de birazcık da o annem çeksin şöyle. Heh, yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Ama burası iyi oldu ya, efil efil gerçekten. Evin içinde var ya, yapılacak gibi değil değil mi anne?
Evet.
Çok sıcak ya.
Sıcakta duramadık ya. Neydi o?
Şıpır şıpır terledik.
Ben bu sıcakta eve gidip geleceğim.
Yani ben bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? Kabir insanı sıkar ya. Ay tavuğuna benzetiyorsun. Nem nem. Nem sıkıyor insanı. Esmiyor içerler. Her yer açık, esmiyor.
Aynen.
Tıkalı böyle. Nefes alamıyorum. Aldım da geldim Hakimegil'i buraya. Yürün Çamlı'ya gidemin dedik.
İyi oldu. Piknik yapıyoruz bir yandan da.
Bakın çamlara bakın. Yürü gidemin dedim Çamlı'ya.
Tadına bakayım yenge nasıl.
Ay şu güzelliğe bakın ya. Bura küfül küfül çok güzel esiyor.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Aynı benimki gibi mi Hakime bunun kapanış yeri annem? Hah.
Hı hı. Arkadaşlar sarmamızı sardık. Tam yetmedi ama olduğu kadar yaptık. Çok güzel görünüyor değil mi? Bunun üstüne şimdi tabak yerleştiriyoruz şu şekilde. Daha sonra şimdi kapaktan önce <laughs> zeytinyağını derim.
Zeytinyağı.
Zeytinyağının hepsini döküyorum anne. Hı?
Biraz dök, kararca yap işte, bilmem.
Bir şey kalmadı ki zaten. Döktüm hepsini.
Aslında salçalı sos katılacak ama anlattığımız gibi salça da yokmuş işte.
Şimdi söyle söyle sen. Hepsini katayım mı bunun?
Gat, biraz gat, o bilir yani, üzerine gelecek kadar hafif. Tamam. Yeterli işte bu.
Hepsi tamam.
He.
Şimdi kapağımızı
Salçalı sos olmadığı için biz de böyle yaptık. Heh.
daha sonra bunu mu koyacağız?
Evet, oraya sonu koy. Ha, tamam.
Oldu. Şimdi kısık ateşte pişecek değil mi?
Evet, aynen. yirmi dakika.
Şimdi kısık ateşte yirmi dakika pişecek. Ocağımıza alalım bunu.
Hı hı. Ben yakıvereyim.
Şöyle. Hı.
Anneciğim ben yakıvereyim gel.
Yakarım yakarım. Şu çakmak yanıyor mu?
Yak o. Hı hı. Sen bilmen işte, herkesin ilimini <laughs> evet.
Ee, alttan kapalı. Alttan tüpü komple kapatmışlar.
Herkesin bir ilimi olur hani, bilemezsin anne. Dikkat et eline. Hı.
Şöyle kısıyorum.
Evet, kısık ateşte, tamam.
Tamam. O dola dursun.
Tamam.
Olayını da söyleyelim arkadaşlar. Çok kötü terledik bu arada, tarladaydık. Şu halimi görüyorsunuz.
Çok fena, çok. Çok fena oldu.
Ee, salça yapacaktık. Normalde olması gerekiyor ama salçamız olmadığı için böyle suyla yaptık.
Evet. Vardı da sıcaktan bozulmuş üstü.
Evet.
Atıverdik biz de.
Öyle oldu. En son halinde sizlere gösteririm. Ee, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ee, sarmalarımız hazır. Dam üstünde, damda kurduk. Yemeğimizi yiyoruz afiyetle.
Bir de ayranımız. Evet arkadaşlar, canım arkadaşlarım, sizlere veda ediyorum. Annemgilin çatısından. Bugün annemgildeyim. Hatta birkaç gün burada kalabilirim. Hem anneme yardımcı olurum burada. Hani tarlada olamasam bile yemek falan yaparım. Bir şeyler yaparız. O şekilde destek olurum. Hem de bana değişiklik olur, olmuş olur. Ee, burada kalacağız birkaç gün. Ondan sonra tekrardan evime döneceğim inşallah. Sizleri çok ama çok seviyorum. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için de çok çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta başı diliyorum. Bugün günlerden, yani siz izleyince pazartesi olacak. İnşallah güzel hafta son haftalarımız geçer. Allah'a emanet olun hepiniz. Hoşça kalın.